RuLingGame'ler Joshua Bey'se bugün Minecraft Survival Games sözü arkadaşlar. Valleyside Üniversite mapindeyiz. Umarım güzel bir oyun olur ve arkadaşlar bugün challenge yapacağız. Challenge'ımın ismi Only Tier 2 Challenge. Beni mutlu etmek, destek için videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. RGS güzel like patlaması gelirse cidden çok mutlu olurum. Beğeniler son zamanlarda düştü. Gücünüzü gösterin, burada olduğunuzu belli edin. PvP'ciler RGS hepinize güveniyorum ve hemen arkama doğru koştum arkadaşlar. Bugün de dediğim gibi bir challenge yapacağım arkadaşlar. Challenge'ın şerefine de umarım güzel bir like patlaması gelir. Challenge'ımın ismi arkadaşlar Only Tier 2 Challenge dediğim gibi ve her zaman gibi yine takım olmak yasak arkadaşlar. Öte yandan hani bana saldırmayanlar olacaktır. Onlara da yani yapabileceğim bir şey yok. Yine de ben takım olmayacağım. Ve challenge'ı ben hemen açıklayayım. Zaten isminden de arkadaşlar anladığınız gibi sadece Tier 2 chest'leri açacağım ve Tier 1 chest'leri açmayacağım arkadaşlar. Bu da 3. denemem. İlk denememde cidden çok süper gidiyordum. Hani çok süper bir taktikle iki kişiyi kesmiştim arkadaşlar. Kılıcım yoktu ama iki kişiyi çok süper bir taktikle kesmiştim arkadaşlar. Ama ne oldu? Hemen sizlere atayım. Buradan da tüm RGS'e selamlar söylüyorum. Hepiniz adamın dibisiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Abi bak böyle olunca çok sinirleniyorum işte. Başka bir adam gelip böyle o şeyden, kaostan yararlanıyor ve beni kesecek gibi oluyor ama neyse ki kestik. İlk denememde arkadaşlar çok güzel gidiyordum, hani her şeyim tamdı ve kılıcım olmamasına rağmen çok süper bir taktikle adam kestim ama arkadaşlar ne oldu? Buradan da arkadaşlar adamın dibisin. Ne oldu anlatayım arkadaşlar. Dörtlü takım geldi ve hani oltam yoktu. Tier 2 chestlerden birazcık zor olta çıkıyor, hatta belki de çıkmıyordur yani. Oltam yoktu arkadaşlar. Bu arada ben niye bunu kullanmıyorum? Oltam yoktu dediğim gibi arkadaşlar. Dörtlü takım geldi ve hani PvP'ler açıkçası kötüydü. Beni Cobweb'e sıkıştılar. Cobweb'e sıkıştırmalarına rağmen arkadaşlar neredeyse beni öldüremiyorlardı yani. Eğer oltam olsaydı orada Cobweb'e sıkışmasaydım cidden hani dörtlü takımı kesebilirdim ve çok güzel bir challenge videosu olurdu. Hem dörtlü takımdan önce de güzel bir taktikle şey kesmiştim. Kılıçsız olmama rağmen iki kılıçlı adamı kesmiştim ama arkadaşlar maalesef olmadı yani, yapacak bir şey yok. Onu da başarısız oyunlarda izlersiniz. Şu anda gayet iyi gidiyoruz arkadaşlar. Durumumuz bayağı bir iyi. Adam nereden çıkmış abi buraya? Nereden çıkılıyordu arkadaşlar? Buradan çıkılıyordu. Gidip bu adamı da öldürsek güzel olur. Dediğim gibi güzel oldu ama oltayı bulduk çünkü eğer oltayı chestlerden bulmaya çalışsak bayağı bir arkadaşlar bizim için zor olurdu. Neden? Çünkü chestlerden neredeyse çıkmıyor diyebilirim tier 2 chestlerden. Ama adam öldürerek çıktı. Bayağı şu an durumumuz iyi. Evet, durumumuz cidden hani şu an güzel. Oyunu kazanabiliriz arkadaşlar. Her şeyimiz neredeyse tam. Ortaya gidip bir de Iron Sword yaparsam çok güzel olacak. Hem de bir FNS yapayım. Tamamdır ama çubuğum yokmuş. Çubuğu da inşallah buluruz. Ve son zamanlarda cidden takım çok artmış arkadaşlar. İkinci denememde de oyunun başında hemen hiç gelişemeden sadece taş kılıcım vardı. Başka hiçbir şeyim yoktu. İkili böyle takıma yine öldüm arkadaşlar. Cidden o da acı verici bir bölüm oldu yani. Onları zaten hepsini dediğim gibi başarısız oyunlarda izleyeceksiniz arkadaşlar. Ama tam olarak ne zaman gelir hiçbir fikrim yok. Ve arada sırada dalgınlıktan chest açarsam arkadaşlar kusura bakmayın. Bunun sebebi hani dalgınlıktan oluyor ama merak etmeyin yani chest'teki itemları almamaya dikkat ederim.
Ve şu anda da hepinizin videoyu beğendiğini hissediyorum arkadaşlar. Daha fazla challenge istiyorsanız, daha fazla böyle çılgın manyak şeyler istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Evet, challenge yazayım arkadaşlar şöyle. Ve başka ne diyecektim? Eğer bu challenge'ı beğenirseniz arkadaşlar bunun only tier 1 challenge'ını da yaparım. Onda da sadece tier 1 challenge, tier 1 chest'leri açarım arkadaşlar. O da güzel olur diye düşünüyorum. Dediğim gibi her şey size bağlı. Evet, buradakiler normalde tier 2 chest ama adam ikisini de almış maalesef. Evet, orada bir adam var. Adam ismi gördüm. Adam bizi görmedi. Arkacılık yapabilir miyiz? Arkacılık yapabilir miyiz? Ama görmüş galiba bizi, bilmiyorum. Buradan X peki HD'ye de selam söylüyorum. Arkadaş gelişememiş. Gel buraya dostum, seni keseceğim. İnşallah yani senden de çubuk çıkar. Dediğim gibi de herkese çalım. Çalın abi, çalım ne ya? Herkese çalım, herkese selam. Yani cidden arkadaşlar fark ettiyseniz hafta içi çektiğim videolardan birazcık garip konuşuyorum, saçma konuşuyorum. Ondan dolayı da kusura bakmayın. Dün de arkadaşlar bir video geldi. Onun sebebi de bayağı bir yorgundum o yüzden. Evet, arkadaş sağ oldu, kendisine cidden çok teşekkür ediyorum. Ama arkadaşlar salacağınıza dalarsanız cidden daha iyi olur, onu da söyleyeyim. Target atmayın ama dalın yani, öyle daha güzel, daha heyecanlı olacaktır. Arkadaşlar da çubuk çıktı, gidip kendimize Iron Sword yapalım ve bu videoyu ben perşembe günü çekiyorum. Siz büyük ihtimalle cuma günü izleyeceksiniz arkadaşlar. Hepinize de hayırlı cumalar diyorum yani. Tamam, 7 kişi kalmış. Büyük ihtimalle challenge'ı başaracağız arkadaşlar. Şöyle yemeğimizi de yiyelim ve sizlere çok önemli de bir spoiler vereyim Legend Pack ile ilgili arkadaşlar. Legend Pack'i cumartesi veya pazar günü arkadaşlar, bir sorun olmazsa, Allah nasip ederse Legend Pack'i de arkadaşlar dediğim gibi cumartesi veya pazar günü paylaşacağım yani. Beklemede kalın bakalım kaç kişi indirecek, kaç kişi videolarında kullanacak. Bunu da açıkçası merak ediyorum arkadaşlar. Arkamda da başka bir adam var. Yokmuş. Birazcık şöyle kaçalım. Şöyle bir FNS'le yakabilirsek, yakamadık abi. Adamın durumu çok kötüydü. Kaçtım o yüzden. Çünkü adam böyle çok defansif oynarsa. Evet, arkamda da adam varmış tahmin ettiğim gibi. Abi arada kaldım. Abi çok sıkıntı ya. Adam yandı ama neyse, şu adamı kesersem çok güzel olur. Cat. Abi atamadım Katniss, atamadım Katniss. Golden Apple yedi son anda. Biz de Gapple yiyelim. Sen gel abi, sen arkayıcı gel ya. Orada görmüştüm seni, gel. Seni gel keseyim. Adamla ölümüne kapışacağız arkadaşlar ve aldım aldım alamadım GG. Hop, ok yemeyeyim artık lütfen. Tamamdır. Adamla dediğim gibi arkadaşlar ölümüne kapışacağım yani. Ve tıklama hızına göre kapışacağım hatta. Gel dostum, blok et, blok et, blok et, blok et. Evet, kim hızlı tıklarsa o kazanacak ve arkadaşlar adamı 8.5 kalple aldık tam. Orada cidden bayağı efsane bir şekilde arkaladı. Diğer leather sette kurtuldu. Birazcık tehlikeli bir hareket yaptım ama bunu da yapmam gerekiyordu arkadaşlar. Risk her zaman iyi değildir ama arada sırada risk almanız da lazım yani. Yoksa pek bir şey de elde edemezsiniz. Şunları şöyle yaptık mı? Tamam, güzel heyecanlı bir video oluyordur arkadaşlar. Umarım izlerken zevk alıyorsunuzdur. 5 kişi kalmış. Bir kişiyi daha öldürünce deathmatch başlayacak. O adam da büyük ihtimalle ortada bir yerlerdedir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Evet, ortada bir tane adam var, hatta iki tane var. Onların ikisini de kesersek hatta deathmatch'e 3 kişi kalacağız ama 4 kişi kalmamız benim için daha iyi olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü 3 kişi kalınca adamlar direkt takım falan olabiliyor böyle. Sıkıntı oluyor. Hep clean up mı geliyor? Clean up mı geliyor abi? Bir clean up atalım. Biz de şu adamı şöyle arkalayalım. Hadi boostlayalım, sen de ona vur. Hadi ben seni boostlayacağım, sen ona vuracaksın. Hadi niye böyle yaptın ama ya? Niye böyle yaptın ki sen? Ne güzel. Oha, diamond aldı adam.
Hop şöyle bir oklayalım arkadaşlar. Canı büyük ihtimalle fazla ama olsun, bu adam da aynı benim senaryo oldu. Bakalım bu adam da beni öldürebilecek mi arkadaşlar? Aynı senaryo olursa bunun da beni öldürmesi lazım. İnşallah aynı senaryo olmaz. Ben öldürürüm bu adamı ama büyük ihtimalle canı şu an benden az. Ve kaçıyor, evet. Hadi gel buraya dostum, bunu başarabilirsin. Evet, sana güveniyorum. Adamı oklayacağım çünkü okum var. Hop. Evet, bir tane daha ok yedi. Bir tane daha ok yedi. Adam şimdi baktı yemek yiyor arkadaşlar. Olta molta atıyor. Evet, saldırdı adam. Saldırdı ve ölecek abi. GG'sin sen her türlü GG'sin abi. İnşallah arkalanmam ve Katniss, işte budur. İki tane de diamond çıktı adamdan, gidip kendimize Gapple'da yapabiliriz arkadaşlar. Oha diyorum, 8 tane de kill almışız arkadaşlar. Cidden çok güzel. Yani fark ettiyseniz sanki Badlion arkadaşlar, Badlion sonunda oynayınca daha fazla kill alıyorum gibi geldi bana. Bilmiyorum MCSG'de de böyle miydi ama sanki ben öyle hissediyorum yani, Badlion'da daha fazla kill alıyormuş gibi hissediyorum. Bir videoda da 11 kill falan almıştım yani, rekorum da bilmiyorum arkadaşlar, rekorumu <laughs> hatırlamıyorum yani, bakmadım öyle, çok fazla dikkat etmedim. Her neyse, evet, deathmatch'te 4 kişi kaldık. Bakalım adamların durumu nasılmış ve adamlar görünmez abi, adamları göremiyorum, ben ne yapacağım? Hemen havucumuzu yiyelim ve geri çekilelim arkadaşlar. Burada çarpılma yok, o yüzden birazcık geri çekilerek oynamak iyidir abi. Adamları göremiyorum. Evet, adamları gördüm ve en iyi durumu olan arkadaşlar sanırsam benim. Hemen şu bizden kaçan leather seti temizlersek hatta güzel olur abi ve GG oldu adam. Tek vuruşa öleceksin dostum sen. Ve Katniss mi geliyor? Katniss, tamamdır. Adamların durumu cidden bayağı bir kötü arkadaşlar ama hiç de belli olmaz, eğer takım olurlarsa belki alma şansları artabilir. Adam salıyor abi bana, yok salmıyormuş lan. <laughs> Bir an orada çıkarttı, armor giymiş. Sen gel bakalım, sen de öl o zaman. Evet, bu da öldü arkadaşlar, sen de gel. 10 kalple mi bitecek bu oyun? 10 kalple bitsin mi arkadaşlar, ne diyorsunuz? Adamı şöyle oklayalım. 10 kalple bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Katniss gelir mi buna da ve Katniss GG 10. Evet. 11 kill aldık arkadaşlar. Bu challenge videosunda da 11 kill aldık. Cidden çok güzeldi. Adamsın diyorlar. Hepinize teşekkürler. Yarın koyarım arkadaşlar bu videoyu. Cuma günü koyacağım. Güzel bir video oldu. Challenge videosu oldu. Only Tier 2 challenge arkadaşlar. Umarım başka bir Tier 1 challenge açmamışımdır. Açmışsam bile de almamışımdır yani. Öyle umut ediyorum. Aldıysam da arkadaşlar kusura bakmayın yani, yapacak bir şey yok. Ben teşekkürler, videoyu beğendiyseniz yoruma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum.